Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, yüzde yüz güvenilir kasino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino'dan herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün üç yüz yetmiş beş T L bir kayıp bonusumuz var. Kardeşimiz kayıp bonusu almış, Çağdaş kardeşimiz. Ee, bin beş yüz lira bir yükleme yapmıştı. üç yüz yetmiş beş lira bir bonus geldi. Şimdi o bin beş yüz lira yüklemenin üstüne çıkacağımız her rakam bizim için kafidir şu anda. Oyuna geçelim abi. iki iki atmış. Şu an ben yirmili çift siyah sayıları bekliyorum ama yirmi ile yirmi dördü zaten atmış. O yüzden atmayan, atmadığı sayıları oynayacağım. Bunlar da nedir? yirmi iki, yirmi altı, yirmi sekiz. Şöyle dengeli ufak bir bahisle ilk elin günahı olmaz diyerek bahisimizi aldık abi. Hadi bakalım. iki ikiden sonra yirmi iki, yirmi altı, yirmi sekiz. üç, sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz çok güzel olur. üç de olur. Sıkıntı yok. Kazanarak başlayalım ilk el. yirmi sekiz direkt tekimiz direkt yirmi sekize oturursa vallahi süper olur. Gider misin? Gider misin? Gider misin? Gidersin. Aferin sana. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bizi ilk elden yedi yüz lira karla başlattığın için sana minnettarım yirmi sekiz. Çünkü abi iki iki attıktan sonra yapış baba. iki, iki double yaptıysa yirmili bir sayı ve siyah bir sayı büyük ihtimalle atacaktır. Ben atmadığı sayılardan bir tercih yapayım dedim ve doğru tercih yapmışım. Güzel. Şimdi biraz daha güvenli, safe bir bahis alacağız. Çok sayı kapatacağım. Birazcık hani geçiştirme bahsi. X'ten sonra bir bakalım ne yapıyor, nasıl atıyor görelim diye. Böyle bahis aldım. Arkadaşlar kayıp bonusuyla zaten oynamak e, benim için biraz daha rahat. Çünkü artık giden gitmiş. Daha rahat oynuyorsunuz yani. Bu ana para değil, bir şey değil. Giden gitmiş. Bu bize verilen bir şans. Bu arada e, bir dakika. Dönmez o kadar. Ulan otuz ikide vardık ya. Bir de elli x vardı otuz ikide. Neyse. Bu arada arkadaşlar Elit Bahis sitesinde oynuyoruz. Onun da e, giriş linkini ve güncel linkini açıklama ve yorum kısmında bırakırım size. Orada hafta içi yüzde elli kasino discount'u var. Ve çevrim şartı falan da yok. Bir kez çevirmeniz yeterli. O yüzden e, biz çok tercih ediyoruz açıkçası takipçilerim. Kayıp mayıp olduğu zaman hafta içi hafta içleri yüzde ellisini geri alıp tekrardan deneyebiliyorsunuz. Cidden çok iyi bir miktar. O yüzden e, yatırımda çekimde de sıkıntı yaşamayacağınız için o siteyi size öneririm. Açıklama kısmında linkini koyarım. Hadi bakalım. on dokuz attı. yirmi üç otuz altı birli komşu bir de aynı bölgeye aldık. Ama şimdi otuz beşe soktular. Şimdi abi iki iki yirmi sekiz on dokuz otuz beş. Şimdi benim çok güvendiğim bir sayı var. on dokuzu repeat atacağına inanıyorum. Arkadaki on dokuzun. Abi birli komşusunu aldım. Bir de üstünden alıyorum dörtlü. Çünkü neden oynatımı da anlatacağım size on dokuza.
Fazlasını da on dokuza koyalım. altı yüz liraya çekelim. Cidden çok güveniyorum o bahise. Çünkü birazcık yani birazcık masayı izleyin. Zaten bak şimdi iki altmış, iki altmış değil mi? İkisi de aynı bölge. Bu arada ikiye beş yüz yaktı abi lütfen. Hadi olur olur, çok güzel olur. iki de olur, on dokuz de olur. beş yüz x hadi. Vur geri ikiye on dokuz. Ağzımla sokarım topu. Bu kadar basit. Bu kadar basit bir oyun. Nasıl oynadığımı size e, anlatacak olursam abi. iki double yapmış. Ondan sonra karşı tarafına dönmüş yirmi sekiz. Ondan sonra tekrar iki tarafına geri dönmüş on dokuz. Ondan sonra tekrar karşı tarafına dönmüş otuz beş. E sıra o zaman tekrar karşı taraf olan on dokuzdaydı. on dokuz, iki, yirmi bir oradan bir tercih yapacaktım. Ben on dokuzu seçtim. Çünkü bu masa repeat atmayı seviyor eski sayıları. on dokuzu seçtim. Birli komşusunu aldım. Zaten direkt göbeğine yapıştı. Keşke direkt o komşuya bastığımızı da üstüne koysaydık. Sıkıntı yok. Abi sıfıra yaktı bu arada. yirmi yediye yaktı. Şimdi tekrar on dokuzun karşı tarafına oynadım ama gelmezse de sıkıntı yok. Zaten üç yüz yetmiş beş liraydı bonusumuz. Gelmedi. yirmi ikide vardık. üç yüz yetmiş beş liraydı. Ana para bin beş yüzdü. bin lira üstünde karla bırakırız. Daha sonra tekrar oynarız çekip. Çekip yatırdıktan sonra. Fazlasını da şimdi yirmi bire koydum. Arkadaşlar iki bin beş yüz lirada duracağım. Şu anda birli bir sayı bekliyorum. yirmi biri tercih ettim. Çünkü zigzag olduğunu düşünüyorum. Bir kırmızı bir siyah, bir kırmızı bir siyah atıyor. Şu an kırmızı belli sayılardan biri olan yirmi biri atacaktır diye düşünüyorum. Zaten onun dışında bir de bir var kırmızı birli sayı olarak. bir atmasın, yirmi bir atsın. Hadi bakalım. Gelse de gelmese de bitiririm. Bu arada ee, sizden ricam arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kasa alımları hakkında bilgi almak istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan yardımcı olurum. Ee, bir attı, ne dedim? Kırmızı birli bir sayı dedim. yirmi bir seçtim. Sıkıntı yok arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Güvenilir kasino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. yüzde yüz garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.